İbrahim. Senin Acem seferindeki üstün başarılarından mütevellit... ...yıllık tahsisatına zam yapmayı düşünmüştüm. Kısmet bugüneymiş. Eksik olmayın hünkârım. Yıllık tahsisatın olan iki milyon akçeyi üç milyon akçeye çıkardım. Helal hoş olsun. Lütfettiniz. Hünkârım bir hususu arz etmeme müsaade ederseniz eğer. Söyle. Yüce Atanız merhum Sultan Mehmet Han vaktiyle Vezir-i Azam'ı Mahmut Paşa'ya dört milyon akçe layık görmüşler. Sen kendini kimlerle mukayese ediyorsun İbrahim? Onlar İstanbul'u fethetmişti.